Merhaba Army Forever'larım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. beş Nisan'da Sports Donga, B T S'in Mayıs ayında yeni bir şarkı yayımlamayı planladığını bildirdi. Habere yanıt olarak, Bighit Music'ten bir kaynak, Nevsene, sanatçılarımızın planlarını kesinleştirdikten sonra açıklayacağız, yorumunu yaptı. B T S, sekiz Mart'ta Et Canada ile yaptığı röportajda hem grup hem de her bir üye olarak ayrı ayrı yeni müzik üzerinde çalıştıklarını söylemişti. Sports Donga ayrıca, üyelerin her birinin solo mixtape'lerini yayımlamaya başlayacağını tahmin ediyor. Grubun, Behind Story, röportaj videosunda, V, yakında çıkacak olan solo mixtape üzerinde çok çalıştığını paylaştı. on altı Haziran'da B T S, en iyi hitlerini içeren Japonca albümü, B T S The Best'i çıkaracak. B T S, yakın zamanda Jungkook'un yapımında yer aldığı Film Out şarkısını önden yayımladı. Film Out, yayımlanmasından kısa bir süre sonra, dünyanın dört bir yanındaki doksan sekiz iTunes şarkı listesinde ve Oricon'un günlük dijital tekli listesi de dahil olmak üzere çeşitli listelerde zirvede yer aldı. Gerçekten de mixtape'leri heyecanla bekliyor olacağım. Evet Army Forever'lar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere.